Bu kadar aptal bir Discord olamaz ya. Vallahi yemin ediyorum utanıyorum. Bir taraftan gurur duyuyorum, bir taraftan utanıyorum. Yaz. Penis pompası. Penis pompası nasıl kullanılır? Başla. Penis büyütme, penis pompası, penis enlargement, bigger penis. How to grow sertleşme bozukluğu on penis bozuk tedavisi on the bilmem ne of the bilmem ne. Penis pompasının zararları nedir? Bu ne böyle? Sertleşme sorunu ve tedavi seçenekleri.
Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size penis pompasının zararlarından bahsetmeye çalışacağız. Birçok kişi
Beğenmedim. Garip şeyler bir atmış oradan özelden, bak abi çok güzel bir yemek yapımı bilmem nesi diyor. Garip garip. Bu ne böyle ya? Oğuz abi taşak geçmiyorum. Gerçekten inanılmaz bir yemek dün yaptım, tavsiye ederim. Ne bu?
Merhaba arkadaşlar. Biz Götten Bacak kanalından kod adı <laughs> bu. Kapat.
Ben götten.
<laughs> Ben de Bacak. Arkadaşlar bugün size sigara paketinden amcık yapmayı öğreteceğiz.
<laughs> Yeter lan artık.
Herkese merhaba. Doktor Berk Karataş, sertleşme bozukluğunda vakum tedavisiyle devam ediyor.
Bu ne diyor? Ay koyacağım. Ay. Ay biri sertleşir, biri yumuşar. Bu ne yap?
Mikropenis nedir ve tedavisi mümkün?
Ay mikropenis. Ay tamam yeter artık arkadaşlar, yeter. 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 Haberlere bakacağım biraz. Haberlerde ne oluyor, ne bitiyor? Onlara biraz bakayım. Siz de isterseniz arkada dinleyin. Pamukkale travestilerinde çıplak fotoğraf çektiren turistlere tepki yağdı. Pardon, Pamukkale travertenlerinde çıplak fotoğraf çektirenlere tepki yağdı. Bu neymiş böyle? Ay yeter artık lan, bu yabancılar geldiler Türkiye'ye. Çıplak yok, karılar götlerini açmışlar orada poz verir. Öbür tarafa dönersin teknede bilmem ne yapar. Bunlar şimdi çıkarır dalgayı sallar. Ay ne zannetti bunlar bizim ülkeyi ya? Bunlar var ya temiz bir dayak yiyecek ha. Bunlar var ya çok pis bir dayak yiyecek günün birinde böyle. Ulan diyecekler heriflere bak ya. Herifler bozdular ya ülkenin şeyini ya, psikolojisini ya. Vallahi psikolojim bozuldu ya. Benimki küçücük ya. Onlarınki kocaman ya. Benimki küçük. Aferin. Oğuz abilerini görecekler böyle. Laf koymak bilmem ne yapmak. Kim ulan onlar? Kodumun çocukları, bebeler. Hepinizi ben yarattım lan. Oyunları seviyoruz olmasaydı açtınız be. Ne evinizin kirasını ödeyebilirdiniz ne bilmem ne yapabilirdiniz. Pezevenkler! Senin pezevenklerin elinden aldım.
Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim. Veremem. Anlatmam. Ben söylüyorum çünkü benim senden manevi hakkım var.
Hayır, ayıp değil mi? Ayıp, ayıp. Kimse beni pezevenklerin elinden almadı.
Demek Buradadır. Ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Sen bana telefon açtın mı?
Ne var?
Dedin mi abi beni dövdüler. Beni buradan kurtar dedin mi?
Şimdi bunun için söylüyorsunuz siz, ayıp değil mi?
Ben sana yaptığım şeyleri hiçbir... Pezevenklerin elinden gittim aldım. Dövdüler abi dediği zaman ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Allah Allah. Beni dövdüler. Pardon, beni dövdüler diye İbrahim Tatlıses'e mi gidiliyormuş anlamadım. Benim bildiğim beni şimdi biri dövse polise giderim yani. Anlamadım ki yani.